Restorandaki cinayet, katil kim? Restorandaki bir odada bir kadının cesedi bulundu. Cesedin etrafında hademe bir, garson iki ve aşçı üç olmak üzere üç şüpheli bulunmaktadır. Ancak sadece biri kadını öldürmüştür. Cevabı bulmak için dikkatli bir mantık yürütme ve muhakeme yeteneğine sahip olmanız yeterli. Şüphelileri dikkatlice gözlemleyin ve cevabınızı yorumlayın. Hazırsan, zamanlayıcı başlıyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaman dolmadan cevabınızı yazın. Ancak cevabı duymadan önce TikTok ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Cevap, katil, bir temizlik görevlisiydi. Kadın öldü, ancak kan izi yoktu. Kanamaya neden olmayan bir yöntemle öldürüldü. Cevabı bulduysan, tebrikler. Hayalet kimdir? Bu gençler, sessizce bir mezarlıkta selfie çekiyorlar. Ancak aralarında birinin hayalet olduğu ortaya çıktı. Hayalet tam karşınızda, kim olduğunu görebiliyor musunuz? Bu oldukça zor bir test. yirmi kişiden sadece bir kişi, beş saniyede cevabı bulmayı başarıyor. Görüntüye yakından bakın ve aralarındaki hayaleti görmenizi sağlayacak ipucunu bulacaksınız. Hazırsanız, zamanlayıcı başlıyor. Cevabınızı yorumlayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaman dolmadan cevabınızı yazın. Ancak cevaba geçmeden önce TikTok ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk olarak mezarlığa dikkatlice bakın. Mezar taşında A şıkkının görüntüsü bulunmaktadır. Aralarında hayalet olan o, fark ettiniz mi? Cevabı bulduysanız tebrikler. Seçil, doğum günü partisini organize ettiği gün, kıskanç arkadaşlarından birinin onun izni olmadan pastayı yemesine şahit oldu. Şimdi, Seçil'in suçluyu bulmasına yardım edebilir misiniz? Cevap, A mı yoksa B mi? Bu soru biraz karmaşık bir testtir ve uzmanlar tarafından yalnızca beş saniyeden kısa bir sürede cevaplanabilir. Görüntüyü dikkatlice analiz ederek suçlunun maskesini düşürmenize yardımcı olacak ipucunu göreceksiniz. Hazırsanız, zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaman dolmadan cevabınızı yazın. Lütfen cevaba geçmeden önce TikTok ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Pastayı yiyen kişi A, hemen önünde pastanın izlerinin olduğunu görebiliriz. B kişisi ise sadece krep yiyordu. Dolayısıyla suçlu kişi A'dır. Hangi kadın gelin? Bu iki kadından hangisinin resimdeki adamın eşi olduğunu söyleyebilir misiniz? Eğer evliyseniz cevabı kolayca bulabilirsiniz. Gelini bulmanızı sağlayacak ipucunu dikkatlice gözlemleyin. Her yirmi kişiden sadece beş kişi cevabı kısa sürede bulabilir. Her şey ayrıntılarda gizlidir. Hazırsanız, zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaman dolmadan cevabınızı yazın. Doğru cevabı açıklamadan önce, cevabınızı yorum kısmına yazabilir, ardından beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Doğru cevap, gelin B, çünkü onun ve kocasının parmağında aynı alyanstan var. Cevabı bulduysanız tebrikler. Bir kişi, çocuğu kaçırmaya çalışıyor. Şimdi senin görevin onu teşhis etmek. Bu, gözlem yeteneklerinizi test etmek için bir bilmecedir. Adam A mı, yoksa kadın B mi? Sadece yüksek gözlem yeteneklerine sahip kişiler, cevabı üç saniyede bulabilirler. Resmi dikkatlice inceleyin, her detay ayrıntılarda saklıdır. Hazırsanız, zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaman dolmadan cevabınızı yazın. Resimde iki farklı iklimin olduğu görülebilir. İlk resimde kış olduğu için çocuğa bere giydirmeye çalışıyor ve bu tamamen normal, ancak ikinci resimde kadın, çocuğa sıcakken bere giydirmek istiyor. Çocuğu kaçırmak için kimliğini saklamaya çalışıyor, yani kaçıran o.